Bir şeyim.
Sana komik geliyor değil mi?
Yapma abi, dalga geçme benimle.
Vallahi ben gayet ciddiyim. Kızı gördüğüm an içimde bir ateş yandı. Allah'ın emriyle istedim o an. Borcundan ayrı üç yüz bin daha dedim. Kararını bir saate kadar öğreneceğiz. Kabul ederse sana istediğim bir arabayı hediye edeceğim.
Kız çok küçük be abi, daha çocuk.
Daha iyi ya, benim yaşlı kalbime gençlik aşılar, hayat aşılar. Kumar masalarında milyonlar erittim. Yıllarca en tehlikeli işlere girdim, hudutlar geçtim. Hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum.
Sana akıl vermek haddimize düşmez ama...
Ne aması?
Bu yaşta bir kıza talip olmak bile ayıp karşılanır.
Kim ne derse desin vız gelir. Bir yerden telefon edelim.
Alo.
Merhaba Mümtaz Bey. Herhalde en akıllı kararı vermekte güçlük çekmeyeceksin.
Kararımı size bildirmiştim. Kararımı biliyorsunuz. Kumarda bütün hayatımı kaybettim. Kızımı bu işe karıştıracak kadar küçülmedim. Bana bir hafta müsaade et, sana borcumu ödeyeyim.
Cilve yapman lüzumsuz Mümtaz Bey. Anlaşılıyor ki senin parayı vermeye niyetin yok. Sana yardım etmekle hata yapmışız. Biz bu işi kendi usullerimizle hallederiz.
E, alo, alo!
Bu herif kararlı, parayı vermeyecek. Bu iş gene sana düşecek Osman.
Sağlık olsun, bir deneriz.
Öyle değil. Bu seferki değişik, sana ters gelecek ama mecburuz. Kızını kaçıracağız.
Olacak iş değil, bize yakışır mı?
Sen kaçırmazsan başkasına kaçırtırım. Kafama koyduğum şeyi yapacağımı bilirsin.
Çok ters düşer be abi.
Mecburuz. Bu işi tek başına yapmak güç olur. Bir arkadaş bul, gereken parayı da vermekten çekinme.
Kız kaçırmak mı? Zor iş be abi. Benim yapamayacağım iş yok. Nasıl anlatsam... Adamın bir şapkası olmalı hiç olmazsa. Bir trench coat, bir gözlük.
Niye bunlar?
Hava, hava be abi. Kız bizi görür görmez korkmalı ki sözümüzü dinlesin. Kız güzel mi? Kaçırıp nereye götüreceğiz?
Buraya getiremez miyiz?
Bilmem ki, karımla konuşmalıyım.
Başka bir yere götüremeyiz ki.
Konuşmalıyım bir kere.
Ne zaman konuşursun?
Şimdi konuşurum.
Şükran, Şükran, Şükran. Bak karıcığım, Osman abinin bir işi var. Ona yardım edebilirsek bütün sıkıntılarımızdan kurtuluruz.
Ne işi?
Biraz ters belki ama mecburuz. Bir kız kaçıracağız.
Ne? Sen deli misin? Nasıl kaçırırsınız?
Kaçırmamız gerek. Osman abinin söylediğine göre biz kaçırmazsak başkaları kaçıracakmış. Osman abi, kızı daha kötü duruma düşmemesi için kaçıracak.
Yalan söylüyorsun.
Osman abi yalan söylemez.
Sonunda başımıza bir iş gelmesin. Rezil olmayalım konu komşuya.
Hiçbir şey olmaz. Benim güzel karım. Kızı buraya getireceğiz. Göreceksin ki ona hiç kötülüğümüz olmayacak. Bize yardımcı ol.
Oh, korkuyorum.
Hiç korkma. Şimdi iş şapkayla trençkota kaldı.
Ne şapkası?
Şapka canım, basbayağı siyah bir şapka. Bir gözlük, bir trençkot. Çok heyecanlıyım be abi. Bak ellerim nasıl titriyor.
Hata yaparsan ikimiz de yanarız.
Elimde değil abi, ne yaparsın? Söylediklerin hep aklımda. Kızı takip edeceğim, tabii çaktırmadan. Sen dolanıp yolun başında bekleyeceksin. Kız tam arabanın yanından geçerken cumburlop arabaya. Tamam mı abi? Abi, kız çıkıyor galiba. Hadi abi, Allah yardımcımız olsun.
Ee, affedersiniz, saatiniz kaç, benimki durmuş da.
Saat on bir buçuk.
Teşekkür ederim. Affedersiniz, siz polis misiniz?
Yo, ben mi? Ee, hayır, ben şey, ben boksörüm.
Aa.
Merhaba, ne o arkadaş, ne arıyorsun burada? Yoksa beni görmeye mi geldin?
Geçerken uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın, beni sinemaya kadar bırakır mısın?
Ha, tabii.
Aa, deli misin ne? Bu da kim?
Yabancı değil, benim arkadaşım.
Ha, anladım! Şimdi işin doğrusunu söyle arkadaş. Sen beni görmeye geldin değil mi? Arkadaşı da benim için gönderdin.
E, tabii.
Abi biliyorsun, bizim hanım yemeğe bekliyor, balık yapacaktı.
Balık mı? Ben balığı çok severim.
Bize gidelim öyleyse.
Gidelim mi arkadaş?
Sen bilirsin.
Hı?
Sen bilirsin var mı abi?
Sana işin doğrusunu söyleyeyim mi arkadaş? Senin gittiğin günün gecesi seni rüyamda gördüm. Sizin oradaki atları da gördüm. Senin karın güzel mi?
Güzel. Benim karım çok iyi salata yapar.
Aa, ben de iyi salata yaparım, yumurta pişirmesini bilirim. Sonra ben sigara da içerim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, merhaba.
<laughs> Sana yemeğe geldik, balık yapacakmışsın.
Ne balığı? Ha, balık mı?
Gel, senden konuşacaklarım var.
Aa, anladım.
Balıklarınız hazırlanıyor siz konuşana kadar.
Kaçırdığınız kız bu mu?
Hı hı, bu. Boşuna heyecanlanmışız. Kız kendi ayağınla geldi. Şapkayla trençkotu da haybeye almışız.
Ee, beni çok beğendiğini söyleyeceksin değil mi arkadaş?
Bak kızım, işin doğrusu şu, biz seni kaçırdık.
Ha? Ne? Kaçırdınız mı? Sahi mi? Ciddi mi söylüyorsunuz? Ay ne kadar güzel! Fakat babamın anlattığı kaçırmaların hiçbirine benzemiyor. Kabul etmiyorum arkadaş. Beni kaçıracaksan eğer atla silahla kaçır. Koca ömrümüzde bir defa kaçırıldık, o da doğru dürüst olsun.
Ben seni kendim için kaçırmadım.
Kim için kaçırdın öyleyse?
Bizim patron için.
Ne dedin?
Aptal kafa! Ve seni çalışır biliyordum. Başkası için kız kaçırmak ayıp değil mi? Yakışır mı sana?
Ben seni kaçırmasam başkaları kaçıracaktı.
Kim?
Tanımazsın, bilmezsin. Dünya para için anasını babasını bile satabilecek insanlarla dolu.
Niye kaçırsınlar beni? Hele patronun niye kaçırsın beni?
Babanın kumarbaz olduğunu biliyor musun?
Yalan söylüyorsun!
Babam bütün servetini kumarda kaybetti.
Yalan!
Son olarak iki yüz bin lira borçlandı bizim patrona. Parayı ödeyemedi. Karşılığında seni istedi bizim patron. Babam vermedi seni.
Ve siz de buna karşılık beni kaçırdınız öyle mi? Yazıklar olsun! Ben de seni dürüst bir adam sanmıştım.
Osman abi daima dürüsttür.
Birkaç gün misafirimiz olacaksın. Bizden sana kötülük gelmez. Seni kaçırmak bizim de onurumuza dokundu. Sana kötülük gelmesin diye bu işi kabullenmek zorunda kaldık. Başkaları kaçırsaydı daha kötü olabilirdi.
Bağırıp çağırmamak, evden kaçmamak şartıyla bu evde her şeyi yapmakta serbestsin.
Buyurun, beni emretmişsiniz.
Sana kötü bir haberim var ama düzeltmek senin elinde. Kızın benim elimde.
Ne? Kızım mı? Nasıl olur?
Evet kızın, kızın benim elimde. Eğer polise gidersen senin için iyi olmaz. Meseleyi aramızda tatlılıkla halledelim.
Maksadın ne?
Maksadımız açıktır. Bana olan iki yüz bin lira borcunu veremiyorsun bir, verecek durumun da yok iki.
Bunu yapmamalıydın, kızımın yanında beni küçük düşürmemeliydin, rezil oldum, rezil!
Olan olmuş bir kere. Bundan sonra olacaklara bakalım. Parayı verecek misin? Hayır. Kızını verirsen üç yüz bin lira daha veririm. Milyon tutarında servetim var. Ölürsem hepsini kızına veririm.
Ben kumarbazım ama bu kadar adi kumarbaz değilim. Kızımı satacak kadar küçülmedim daha. Kızımı bana bağışla, evimi satar borcumu ilk fırsatta öderim. İstersen evden çıkarım, ev senin olsun.
Ben de ev çok, paramı isterim ben. Seni tekrar arayacağım.
Dinle beni, rica ediyorum.
Polise haber verme, kızını bir daha göremezsin, seni de rezil ederim.
Yalvarıyorum, dinle beni! Ne olur, yalvarırım dinle beni, dinle! Ne olur dinle beni! Kızım beni affet. Bütün ömrüm boyunca kumar peşinde koştum, anan da bu yüzden öldü. Sonunda sana da kötülüğüm dokundu. Canım yavrum, beni affet.